Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Endonezya'dan kucak dolusu sevgiler. Ben Mustafa Sancar. Ailenizin kanalı Sancar AiLESi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mahallemizin camisini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ben çok seviyorum camimizi. Hani yazlık cami diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yani burada kış mevsimi olmadığı için caminin etrafı kapalı değil, açık. Camimiz bizim eve çok yakın. Buradan minaresini bahçeden görebiliyorsunuz. Sizlere yakından çekime ve iç çekimlere devam edeceğim arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, şu anda camiye doğru yola çıktım. Dediğim gibi çok yakın cami evimize. O yüzden elhamdülillah her vakit namazında gidebiliyoruz. Hele bu virüs zamanında böyle bir caminin olması çok şükür elhamdülillah köyümüzde de hiç pozitif hasta yok. O yüzden gördüğünüz gibi kimse maske kullanmıyor hasta olmadığı için. Hani diyorlardı ya, yaz mevsiminde virüsün yayılımı düşer. Aslında doğru oldu bir nokta var. Ultraviyole ışınlarının virüsü etkisiz hale getirdiği biliniyor zaten arkadaşlar. Bu bilinen bir şey. Yani burada da güneş çok yakıcı bir güneş var. Biliyorsunuzdur 30, yani hava sıcaklığı 30 derecenin üzerinde şu anda. Hani bu yakıcı bir güneşti. Zaten dış ortamda virüs yaşayamıyor. İnsanlara da fazla sokulmadığınız sürece buraya da zaten hani öyle yabancı girip çıkmadığından burada virüslü aktif vaka yok arkadaşlar. Çok şükür. Gönül isterdi ki güzel ülkemiz Türkiye'de de böyle olsun. Ama olmadı arkadaşlar. Yani ben de birebir yaşadım. Ben de Ekim'in 29'una kadar Türkiye'deydim. 29 Ekim'de çıktım geldim. Çok üzücü gerçekten arkadaşlar. Ben de tam tamına 3 defa sıyırdım. Temasta oldum arkadaşlar. Yani birebir çalıştığım arkadaşım virüs oldu. Yine vardiyamızda beraber çalıştığımız bir arkadaş vardı. Bende de vardı, eksiklik vardı mesela. Maskesiz birebir konuştuk arkadaş da ertesi gün haberini aldık. Pozitif olmuş, gelmiyor. Yani bunun stresini de yaşadık. Daha sonra kendi bana vardiya teslim eden arkadaşımla yine aynı şeyi yaşadık. Çok şükür yani bulaşmadı. Yani bu virüsü de tam çözemedik arkadaşlar. İnsanlar çözemediler. Bilim adamları da çözemedi. Nasıl bulaşıyor bu biz de anlamadık. Kimse anlayamadı.
Anlam da veremedi. İşte keşke memleketimizde böyle olsaydı. Ben de dahi maskeyi tam doğru takmadım arkadaşlar. Kalabalık ortamlarda takıyordum ama kendi arkadaşlarımın yanında takmamazlık yaptım. Onda da hatalı bir işlem olduğunu gördük. Bu şekilde arkadaşlar camimize geldik. Bu şey, etrafı herhangi bir muhafaza yok. Cam vesaire yok arkadaşlar bu şekilde. Yani burada kış mevsimi olmadığından sadece yağışlı mevsim var. O da en düşük hava sıcaklığı 25 derece arkadaşlar. Bu şekilde mimarisi olan cami ilk defa ben burası var. Burasını gördüm. Buna yakını var ama bu şekilde, tam olarak bu şekilde değil. Malezya'da etrafı böyle daha çok metal kaplama gibi mi desem, şu pervazlar gibi mi desem, o şekilde görüntüsü olan bir cami var. Böyle açıklık ama daha farklı onun görüntüsü. Su havuzu yapmışlar, böyle süs havuzları yapmışlar, su akıyor falan. Bunlar daha fazla tabii Malezya'nın yeni kurulan şehrin Putrajaya'da olduğu için hani para gücü yapmışlardı yani, güzel bir cami var ama bence burası benim için daha güzel. Çünkü elimizin altında devamlı. Hani yakınımızda yani devamlı bu camiye gelip gidiyoruz arkadaşlar. Burada kılıyoruz namazımızı. Putrajaya'ya ayda yılda bir defa ya gideriz ya gitmeyiz. Yolumuz düşerse Malezya'ya tekrardan o zaman ancak. Onda da bir bilemedin iki vakit. Hani birkaç gün kalırsan belki fazla namaz kılarsın. Burada çok şükür tüm namazlarımızı kılıyoruz arkadaşlar. Cemaatimiz çok güzel. Aynı şekilde tesbihatlar da burada çok özenli şekilde yapılıyor arkadaşlar. Tesbihatı da çok önemsiyorlar. Şöyle bir bilgi daha vereyim ben size arkadaşlar. Her perşembe günleri akşam, daha doğrusu yatsı namazından sonra topluca Yasin okunuyor arkadaşlar. Yasin-i Şerif okunuyor. Çok güzel bir şey bu. Bulunmaz bir nimet. Çok seviyorum o yüzden camimizi. Elhamdülillah böyle bir caminin cemaati olmak çok güzel arkadaşlar. Size şimdi dışarıdan da göstermek istiyorum arkadaşlar tamamını. İşte bahçesini. Hepsini göstereyim. Bu şekilde burada Yasin-i Şerifler var. Ben de getirmiştim memleketten. Buraya bırakmıştım. Kur'an-ı Kerimler var. Burada yine sadaka kutusu var. Yani yardım kutusu arkadaşlar. Kotak amel diyorsun. Kotak büyük ihtimalle salih amele anlamında herhalde.
Arkadaşlar, çıkmadan size son bir şey daha göstermek istiyorum. Bu virüs önlemleri için şöyle bir uygulamaya geçmişler burada. Sizin gördüğünüz gibi misafir diyoruz. Ruang solat tamu misafir. Misafirler için ayrılmış burası arkadaşlar. Şimdi buradan Medan'dan geçen bir yol var burada. Medan üzerinden geliyor. Bandeçe'ye gidiyor. Bu yolda işlek bir yol. O yüzden de bayağı bir misafir var. O yüzden burasını ayırmışlar. Burada da vardı aynı şekilde o kağıt. O kağıt ya düşmüş ya da alınmış. Sağlı sollu iki tarafta böyle misafirler için ayrılmış yer vardı. Yani yabancılar hani karışmasın cemaate diye bu şekilde bir önlem. Mantıklı, doğru. Bize de mesela Singapur aktarmasında Singapur Havalimanı'na indiğimizde bizi de böyle <laughs> ayırdılar yani arkadaşlar. Ve başımızda beklediler, bizi salmadılar. Yani bizi ayrı bir bölge ayırmışlar transit yolculara. Kapı zamanında dahi biz daha sonra gittik. Yani yolcular bindi, biz onlardan sonra bindik. Hani karıştırmıyorlar transit yolcuları. Virüs önlemleri nedeniyle bu şekilde. Bu şekilde girişte de muslukları var. Hani ayaklarınız tozludur yıkarsınız diye. Buraya motorlar için bir kapalı park yapmışlar. Üstü kapalı. Hem güneşten hem yağmurdan motorlar korunuyor bu şekilde arkadaşlar. Burası da abdest alma yeri. Bu şekilde bir sürü musluk var. Çünkü kalabalık oluyor camimiz. Özellikle cuma günleri, cuma namazı vaktinde. İç tarafta küçük abdest tuvalet var burada. Onu da ben size yine de bir göstereyim. Biraz farklı çünkü. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Farklı bir tuvalet sistemi. Musluğu da var taharet almak için. Bu şekilde. Yine burada şimdi buranın insanı biraz eskiyi seviyor. Burada havuz sisteminde bardaklarla abdest almayı tercih edenler de oluyor. Onlar için de her zaman bu şekilde havuzları var arkadaşlar. Buradan abdest oluyor bazısı için. Eskiyi yaşatıyorlar. Bu şekilde minaresi de bu şekilde arkadaşlar. Bahçesi de bayağı bir geniş arkadaşlar. Burada o yüzden hem mevlüt cemiyeti olduğunda çok güzel oluyor arkadaşlar. Toplu mevlüt yapılıyor.
Şöyle bir şey var görmüştüm ben, farklı bir uygulamaydı. Komşu köylerden de mesela yiyecek getiriyorlardı mevlüte. Buradan da oraya gidiyordu. Farklı farklı köylerden. O yüzden insanlar hem birbirine kaynaşıyorlar, bir araya geliyorlar. Çok güzel bir uygulamaydı arkadaşlar. Çok sevmiştim. Bunu tecrübe etmiş olduk. Bu yılki ben gelmeden önce yapılmıştı. Bu yılkine yetişemedim. Geçen yıl yetişmiştim ama bu yıl yetişemedim. Ben bu yıl, geçen yıl buradan çıkış yaptım. Günde buraya giriş yaptım. 31 Ekim'de çıkış yapmıştım buradan. Düşünün, 29 Ekim pazartesi sabahı çıkış yaptım saat 6.30'da evden, Tekirdağ'dan. Ta cumartesi sabahı 9'da buraya vardım arkadaşlar. Yani 2 günden fazla yol sürdü, düşünün yani. Üçüncü gün neredeyse. Burada da yine böyle atıştırmalıklar satıyorlar. İşte Hindistan cevizi suyu, meyve suyu falan. Bu da yine buranın yöresel, bizimlerdeki kamelya gibi çok kullanıyorlar. Güzel kullanışlı. Buralarda okuyup diyorlar, dualar yapıyorlar. Bir araya gelip ders işliyorlar, sohbet yapıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde camimizin görüntüsü. Bence çok hoş. Ben çok seviyorum arkadaşlar. İlk defa böyle bir cami gördüm. Gönül ister ki gücüm, maddi gücüm olsun da memleketime böyle bir cami kazandırayım. Ha bizim tabii camekanlı olur. Ama bu şekilde olursa çok güzel olur arkadaşlar. Ben çok çok sevdim. Farklı bir yapısı var. Yine bu tarafta yine abdest alma yeri var. Bu ikisi de erkekler için de hep arkadaşlar. Burada oturaklı abdest alma yeri. Tuvaletleri iç tarafta. Bu şekilde yine çok sayıda musluğu var arkadaşlar. Birden fazla. Yine havuz burada da var. Şimdi size bayanlara ayrılan bölümü göstermek istiyorum. Burası da bayanlara ayrılan abdesthane ve tuvalet bölümü. Yine burada da bizdeki kamelyadan var. Biraz daha küçük. Karşıda bunun daha büyüğü var arkadaşlar. Burada arabalar için de kapalı, üstü kapalı en azından. Gölgelik bir garaj yapmışlar. Korumaya, muhafazaya almışlar araçları. Bu şekilde yine kamelya tarzında. Burası büyük ama burada akşamları toplanıp ders işliyorlar arkadaşlar. Yani buralarda bu insanlar sağ olsunlar daha fazla önem veriyorlar dinine, daha düşkünler. Çok şükür en azından onlar önemsiyorlar, daha fazla üzerine düşüyorlar arkadaşlar. Bu şekilde camimiz.
Bu da camimizin arka kapısı. Bizim evin bulunduğu noktaya açılan kapı. Şimdi ben buradan tekrar eve geri döneceğim. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum buraya kadar. Yani sizlerle olmak, sizlerle bir şeyler paylaşmak çok güzel, çok mutlu oluyorum. Sizler de geri dönüşler yapıyorsunuz, bizi mutlu ediyorsunuz. Çok sağ olun. Yorumlarınız bizi mutlu ediyor. Bizi motive ediyor arkadaşlar. Yani bize güç veriyor. Yeni videolar için bize daha cesaret veriyor arkadaşlar. Çok sağ olun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımıza rica ediyorum. Lütfen abone olsunlar ki gösterim sayısı artsın arkadaşlar. Abone sayısı arttıkça gösterim sayısı artıyor. Bu şekilde daha fazla kişiye ulaşır videolarımız. Daha fazla kişiyle daha çok şeyler paylaşabiliriz bu şekilde arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.